Hepinize selam arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber oyundayız.
Merhaba arkadaşlar. Bu
Oyunda.
çocukları oyalıyorum. Lütfen benim yanımda oturup çocuklar öldürmesin.
Neden bağırıyorsunuz?
Hayır.
Katil. Ben öleceğim, öleceğim, öleceğim. Katil peşimde. Gel buraya. Gel buraya doğru. Gel, takip et beni. Atla buradan aşağı. Buraya katil çıkmaz. Dışarıda katil yoktur.
Abi.
Hı.
Yakalandım.
Neredesin? Dışarıda mı?
Dışarı doğru geliyorum. Dışarıda ben söylüyorum.
Burada. Gel.
Abi.
Bırak. Çantayı bıraksana ulan kadın. Anam iyileştirdi.
Abi sen dışarıda mısın? Gel bak dışarıda öyle var.
Ben buradan kaçıyorum. Bak anahtarımı buldum. Gidiyorum ben buradan.
Abi. Beni de götüreceksin
Götüremem. <laughs> Şaka, bir yere gidemiyorum. Bir tane katil canlandıracağım. Şimdi burası. Bir tane daha katil çıktı.
Abi gel.
Anam. İmdat.
Abi neredesin?
Yukarı kattayım. Yukarı kattayım. Kurtarın.
Abi hemen geliyorum.
Help me!
Abi burada.
Çağatay buradayım.
Nerede?
Bir tane adam beni aldı götürüyor.
Nasıl?
Hayır, ben dışarıdayım. Kurtar beni.
Üst katta dedim ben.
Dışarı çıktım. Çabuk.
Bilmiyorum.
Kurtar.
Ya.
Bakalım hangisini seçeyim. Ben kaleyi seçiyorum. Arkadaşlar çok çok mücadele ediyoruz. Katili gördüm. Ne yapacağım ben burada? Kimde anahtar var? Çağatay!
Ne?
Neredesin? Gel anahtar alayım sana. Aldın mı sen?
Bilmiyorum. Almadım.
Arkadaşlar şu an çok
Sonra kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ben katil palyaço orada.
arkadaşlar çok zor. Nerede katil?
O katta benim bir tane daha katil çıktı. Abi. Arkadaşlar.
Abi. Niye kaçıyorum ben?
Neredesin? Gel. Bak burada anahtar var. Al bunu.
Aldım.
Tamam hadi. İstediğin kapıyı açabilirsin. Küçük palyaço. Ay ay. Çağatay kurtar.
Gel.
Burada. Kurtar.
Ya.
Ya beni de kurtar, ölüyorum.
Aa, iyileştirdim.
Sağ ol. Kaç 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 kaç. Çıkış. Çıkıştan kaçıyorum. Kaçıyorum, kaçacağım, kaçacağım.
Bana göstermez.
Neyi? Burada. Hayır. Kurtar beni.
Neredesin?
Geliyorum. Neredesin sen? Kurtar beni. Kurtar.
Çok koparız görmesin otur hemen çok et.
Tamam kurtaracağım seni. Gel buraya. Gel. Dur seni alacağım. Taşıyordum ya.
Ay çok çabuk ki.
Oyun bitti.
He?
Oyun bitmiş. Lobiye dön. Nerede? Burada mı? Arkadaşlar tekrardan atlıyoruz.
Abi kapattım oyun bittiyse.
Bitmedi.
Bitti dedim ya.
Tekrardan başlayacak bel. Girdin mi tekrardan?
Evet.
Hangisine oy vereyim? Ben de buna oy veriyorum. Şu evliye oy verdim.
Hangi?
Vermeyin be. Korkuyorum zaten. Neredesin?
Çok koparız gelecek. Gelmeden için gidin.
Buradayım.
Kaç.
Biri yardım etsin.
Dur. Geliyorum. Neredesin?
Göktuğ, kapının önünde çamaşır kalmadı değil mi? Yok. Babanız kızar bak.
Aldın ya. Burada mısın? Neredesin? Bağır.
O abimizden de.
Ne taraftasın?
Hı?
Ne taraftasın? Bu sen misin?
Hangisi?
Bu.
Evet.
Gel.
Ben seni takip etmek istiyorum.
Açıyorum burayı.
Beni bir tane kız aldı öldürdü. Elinde bıçak vardı.
Ay. Çağatay katilliği açtım. Kaç.
Abi.
Dur. Dur. Dur alacağım seni, bekle.
Abi senin peşine takıldım.
Tamam dönüp geleceğim, merak etme. Sen orada kal, tamam mı?
Bir daha kavga etmeyin, tamam mı?
Abi bir tane kız aldı beni götürüyor.
Bırak kardeşimi lan. Taşı. Kaç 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 kaç.
Ne yapıyor? Niye düşüyor?
Bak.
Beni düşüyor.
Freddy peşimizde. Kaç. Freddy geliyor Çağatay. Arkadaşlar küçükleri tavsiye etmem bu oyunu. Psikolojileri bozuyor.
Abi kaçıyorum.
Ben de kaçıyorum.
Çağatay içmemiştir annem. İşte kaldıralım.
Dizleri. Ben dolaba saklandım bir tane.
Çağatay baban gelecek, işte kaldıralım yavrum.
Çağatay neredesin?
Beni yakaladı.
Neredesin? Gorilin orada mısın?
Evet.
Bekle alacağım seni hemen.
Abi dur bir tane kız.
Bırak kardeşimi. Bırak lan Çağatay'ı. Aa, yavaşladım. İmdat.
Abi beni götürüyor.
Ver. Gel. Kaç. Goril geliyor.
Buradan.
Anam çıkış. Ben kaçıyorum.
Kedi nerede bize?
Ne bileyim ben.
Kedi yok. Yok kedi.
Uf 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 uf. Uf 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 uf. Kaç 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 kaç.
Çağatay kaçmıştı.
Baban diyor
Katil peşimde. Katil peşimde. Çağatay kurtar.
Neredesin ki?
Çağatay içeceğini işte kalk.
Gorilin oradayım.
Goril nerede ki?
Gel buraya. Ben geliyorum sana doğru.
Ben de
Gorili gördün mü? Hı?
Ne
Gorili.
Goril. Gorili görmüyor ki.
Ölüyorum.
Hayır gördüm gel.
Gel buraya.
Ya çıktık.
Yenisi bunu attım ben. Ya bizim istediğimiz mod gelmedi. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Abi kaktüs çıkıyor.
Çağatay hadi baban gelmeden işte kaldıracağım yavrum.
Abi neredesin? Anahtar aldım ben.
Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyoruz. Hepinize bay bay.
Bay bay.